Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle Galaxy Pegasus'u Ryuga kullansaydı nasıl olurdu? Yani Galaxy Pegasus sola dönseydi nasıl olurdu ona bakacağız arkadaşlar. Normalde Beyblade'in dönüş yönü şu şekilde gördüğünüz gibi ve demirinin şurada aslında yassı olan kısımları çarpışmaya temas ediyor. Fakat sola döndüğünde tıpkı Hades Kerbecs'te olduğu gibi buradaki sivri kanatlar müdahalede bulunacak ve çarpacak. Bu da daha keskin, daha güçlü vuruşlar anlamına geliyor bence. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Şöyle yalandan bir sahaya atalım. Böyle atacağız. Yani mecbur yine. Bu şekilde görünüyor. Odak çok fazla bozuldu. O yüzden durduracağım. Bu şekilde görünüyor. Bakalım nasıl bir performans olacak. 10 tane rakibi var arkadaşlar. Şimdi size şöyle bir rakipleri göstereyim. Ondan sonra da bu 10 rakibe karşı kaç puan alır tahmininizi yapmayı unutmayın. Şimdi rakiplere geçelim. Evet, birinci rakibi Burn Fireblaze. Biliyorsunuz eğer Pegasus'u kullanıyorsam babasına karşı kapıştırmazsam olmaz. Birinci rakibi Burn Fireblaze olacak. İkinci rakip Flame Sagittario. Bu şekilde görünüyor. Üçüncü rakip Rock Leon. Dördüncü rakip Lightning l-drago. Bunu da sola döndüreceğim. Bakalım Galaxy Pegasus da sola dönüyorken hangisi daha güçlü olacak? Beşinci rakip Soul Blaze. Altıncı rakip Earth Eagle. Biliyorsunuz yenmesi çok zor bir defans türü. Bakalım sola dönen Galaxy Pegasus nasıl bir performans sergileyecek bunun karşısında. Yedinci rakip Metal Fusion'dan Hades Kerbecs. Yine Metal Fusion'dan 8. rakip olarak Twisted Tempo. 9. rakip olarak Phantom Orion. Ve son rakip olarak 10. rakip olarak Big Bang Pegasus kendi son formuna karşı da kapışsın istedim. Bu şekilde arkadaşlar toplam 10 tane rakip var. Bir de 11. bonus bir rakibimiz var. Onu da göstereyim. O da kendi normal sağa dönen hali arkadaşlar. Sola dönenle sağa döneni kapıştıracağız. Bu şekilde bir kapışma olacak. Tüm rakipler bu şekildeydi. Sizce bu 11 rakibe karşı kaç puan alabilir arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Gerçekten sola dönerken güçlü oluyor ama yine de kontrol etmesi zor bir Beyblade olduğu için ben 5 puan alır diye düşünüyorum. Biraz düşükten de tutuyorum tahminimi. Siz neler düşünüyorsunuz? Dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi kapışmalara geçebiliriz. Kapışmalara geçmeden önce arkadaşlar, eğer siz de bu Meteor L-Drago Absorb'u ya da şu şekilde bir Midfake Beyblade'i kazanmak istiyorsanız bugün son şansınız çekilişe katılmak için. Peki bu çekiliş ne? Katıl çekilişi nasıl katılabilirsiniz? Şu an ekranda gördüğünüz üyeliklerden bir tanesini satın alarak katıl çekilişine katılabilirsiniz arkadaşlar. Bu katıl çekilişin iki ödülü var. Bir tanesi şu Meteor l-drago Absorb Takara Tomy orijinal marka. Diğeri ise şöyle Midfake bir Beyblade. Burada ama çekilişte şöyle bir değişiklik yapıyorum arkadaşlar.
Normalde midfake'leri AliExpress'ten sıfır bir şekilde kazanan kişinin adına sipariş ediyordum. Fakat bu sefer öyle olmayacak. Bu sefer ben kendi elimdeki midfake Beyblade'lerden bir tanesini vereceğim. Biliyorsunuz ülkede durumlar karışık ve bu yüzden bir boykot var. Ben de bu boykota katıldığım için arkadaşlar böyle bir Beyblade için 200-300 lira vergi ödemek istemiyorum. Ondan kaynaklı elimdekilerden yollayacağım. Umarım anlayışla karşılarsınız. Şu an ekrana da bir boykot listesini koyuyorum. Siz de elinizden geldiğince bu boykot listesine uyarsanız kendi özgür haklarınızı, kendi yaşamınızı yönetme hakkını elde etmiş olursunuz bence. Bu kadar. Şimdi kapışmalara geçebiliriz. İyi seyirler. Birinci tur. Atıcıda kaldı bu arada Galaxy. Garip bir şekilde. Sağlam vuruyor ve Fireblaze'i, yani babasını sahanın dışına attı. Sağa dönse de sola dönse de babasının hiçbir acıması yok bu Beyblade'in. İkinci tur. Oo. Fireblaze babalığını ortaya koydu ve sağlam bir geri vuruşla Galaxy Pegasus'u sahanın dışına yolladı. Beklemiyordum bu kadar sert bir vuruş. Skor 1-1 oldu. Üçüncü tur. Of, Fireblaze sahanın içinde kalmayı başardı ve Galaxy Pegasus maalesef ilk turunda puan alamadı. 2-1 babasına karşı, Fireblaze'e karşı kaybetti. Beklemiyordum açık söylemek gerekirse. Ben Fireblaze'i çok kolay geçer diye düşünüyordum. Ama Fireblaze bariyer şansını iyi kullanarak bu karşılaşmayı kazandı ve burada yerini alıyor. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçelim. İkinci karşılaşma Flame Sagittario'ya karşı olacak. Bakalım nasıl bir sonuç bizi bekliyor. İkinci tur. Oo, Galaxy çok hırçın. Allah'tan eski sahayı kullanıyorum. Bu arada bazen atıcıda kalıyor, bazen kalmıyor. Ama ben elimden geldiğince yerden destek alarak atacağım. Çünkü o zaman daha isabetli atabiliyorum bence. Bak gördüğünüz gibi mesela burada biraz böyle kötü bir atış oldu yani. Yine de Galaxy saldırılarına devam ediyor. Ve sola döndüğü için dayanıklılıkta kazanıyor her vuruşunda. Güzel vuruşlar. Bakalım kazanabilecek mi? Sagittario'nun da performans ucu sivri olduğu için burada bir galibiyet gelebilir. Ama hayır, gelmiyor. Pardon. Neydi lan bunun adı? Sagittario 1-0 öne geçiyor. İkinci tur. Uuu, Galaxy. Tripod düşüyordu, tuttum. Yakaladım sizi chat. Yakaladım.
Galaxy Pegasus yine alamadı puanı. İkinci karşılaşmada Sagittario'ya karşı yine mağlubiyet geldi. Gerçekten beklemediğim sonuçlar oluyor. Bariyerleri iyi kullanıyor rakip Beyblade'ler. Galaxy Pegasus ise sadece sahanın dışına çıkıyor. 2-0 kaybetti. Şimdi sıradaki karşılaşmaya geçelim. Şimdi üçüncü karşılaşma Rock Leon'a karşı olacak. Bakalım hangisi kazanacak. Buraya kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi karşılaşmaya geçiyoruz. Bu turda beraberlik geliyor. İkisi de saha dışı oldu. Yani Galaxy Pegasus'un artık bu mağlubiyet serisine bir son verip kazanması lazım. Çünkü ilerideki rakipler daha zor rakipler. Yani Hades Kerbecs, Twisted Tempo, onlara karşı puan almaktansa bu Beyblade'lere karşı alabileceği puanları alması lazım. Güzel bir vuruş. Rock Leon'u sahanın dışına yolladı. Ve 1-0 öne geçti. Şöyle Rock Leon'u aldım oradan. 1-0 öne geçti. Güzel. Bakalım kazanabilecek mi Rock Leon'a karşı ama. İkinci tur. Tek attı. Yani üstüne atma gibi bir durum olmadı. Ben yani öyle bir özellikle öyle bir şey yapmadım. Ama tek attı Rock Leon'a ve kazandı. 2-0 Rock Leon'u yendi. Sonunda bir galibiyet aldı Galaxy Pegasus. Ve üçüncü karşılaşmayı galibiyetle kapattı. Benim 5 skor tahmini o tutabilir yani, bilmiyorum. Bakalım. Siz ne tahminde bulundunuz ama konuşamıyorum bugün. Yeni uyandım çünkü. Ondan <laughs> konuşma kabiliyetim çok sağlam değil. Ay hadi bakalım yani. Sıradaki karşılaşmaya geçelim şimdi. Şimdi dördüncü karşılaşmaya geçiyoruz. Lightning L-Drago'ya karşı olacak. Bakalım hangisi kazanacak? Galaxy Pegasus galibiyet serisini sürdürebilecek mi? Birinci tur. İkisi de sola dönüyor. Oo, Lightning l-drago ikisi de sağ dışını boyladı. Garip bir çarpışma oldu orada yani. Nasıl bir demir teması oldu ben yakalayamadım ama yavaşlatıp büyük ihtimalle koymuşumdur. İlk turda beraberlik geldi. İkinci tur. Bir kovalamacı var ve Lightning l-drago bu kovalamacıyı son bulduruyor. 1-0'da öne geçiyor bu turla beraber. Üçüncü tur. Yine benzer bir kovalamacı ama Galaxy çok hızlı. Skoru 1-1 yapıyor. Gerçekten kauçuk performans hızını burada çok net bir şekilde ayırt edebiliyorsunuz. Skor 1-1 oldu. Dördüncü tur.
Galaxy sağlam vurdu. Lightning sahanın içinde kalmayı başarıyor. Galaxy tekrar yakaladı ve burada puan Galaxy'nin arkadaşlar. Çünkü yani belli bir süre sonra sahanın dışına çıktı gerçekten. Ve Galaxy Pegasus burada puanı alıyor. 2-1'lik skorla Lightning l-drago'yu yeniyor arkadaşlar. Lightning l-drago çok uzağa gitti. Onu almaktansa ben şöyle yerine şu an Beyblade bakıyorum. Şöyle yalandan yerine Aquario'yu koyuyorum. O da sever biliyorsunuz zaten Aquario'yu. Yalandan koydum oraya yani sembolik olarak. 2-1'lik skorla Lightning l-drago'yu yolladık. Güzel galibiyet serimize devam ediyoruz. 5. karşılaşmaya geçiyoruz şimdi. 5. karşılaşma Soul Blaze'e karşı olacak. Bakalım sonuç ne olacak? Birinci tur. Ve Soul Blaze. Ya Galaxy Pegasus sanırım bu sola dönerken zaten normalde kontrol etmesi zor bir Beyblade. Sola dönerken daha da kontrolsüzleşiyor ve o yüzden sürekli bu çarpışmalarla sahanın dışına çıkıyor diye yorumluyorum ben ama bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yani niye sürekli bu çarpışmalarda kaybeden taraf Galaxy Pegasus oluyor? Bir yorumunuz varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. İkinci tur. Güzel, güzel bir vuruş. Temiz bir vuruş. Bariyere getirmeden Soul Blaze'i ekarte etti ve toplam skor 1-1 oldu. Üçüncü tur. Güzel bir vuruş daha. Ama kendisi de sahanın dışını boyladığı için burada bir beraberlik söz konusu oldu. Turu tekrarlayacağız demek oluyor bu da. Dördüncü tur. Sağlam vuruş. Sağlam vuruş. Hadi. Güzel gidiyor ama bariyerlere takılıyor. Soul Blaze'i bir türlü atamıyor sahanın dışına. Bakalım. Oo. Beklemiyordum ben artık sahanın dışına çıkartmasını Soul Blaze'i. Ama başardı. Ve puanı alıyor. Toplam 2-1'lik skorla. Soul Blaze'i de yeniyor arkadaşlar. Biraz zorlanıyor yenerken ama galibiyet almaya devam ediyor. Toplam 3. galibiyet oldu bu. 3 maçtır arka arkaya kazanıyor. Ama sıradaki rakibi gerçekten zor bir rakip. Bakalım ona karşı nasıl bir performans sergileyecek. Videonun yarısını tamamladık. Şimdi 6. karşılaşmaya geçiyoruz. Eagle'a karşı. Bakalım Eagle'a karşı nasıl bir performans sergileyecek. Çünkü gerçekten bu Beyblade'ı alt etmesi çok zor. Birinci tur. Güzel vuruş. İyi yakaladı Eagle'ı ama biraz daha arka arkaya vurması lazım. Evet, gücü biraz tükendi. Yakın bir vuruştu bu arada. Sahanın dışına çıkartmak adına güzel bir vuruştu ama olmadı. Güzel bir vuruş daha.
Ve Eagle burada 1-0 öne geçiyor. İkinci tur. Sağlam bir ivmelenme ile beraber Eagle'ı sahanın dışına yolladı ve skoru 1-1 yaptı. Tripoda sanırım ufak bir müdahale mi oldu? Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, skor 1-1 oldu. Güzel. Bakalım kazanabilecek mi? Eagle'a karşı da kazanırsa gerçekten benim saygımı hak edecek bir Beyblade olmuş olacak. Üçüncü tur. Güzel gidiyor ve benim dizime yollasa da Eagle'ı, bana bir çarpışmada bulunsa da güzel bir vuruştu ve puanını alıyor. 2-1 Eagle'ı da yeniyor. Gerçekten ben Eagle'ı yenmesini zor buluyordum. Ama buna rağmen yendi. Güzel. Yani Fireblaze ve Sagittario'yu kaybedip bu Beyblade'lere karşı kazanması gerçekten garip. Şimdi sıradaki karşılaşmaya geçiyoruz. 7. karşılaşma Hades Kerbecs'e karşı olacak. Birinci tur. Oo, çok sağlam bir vuruş. Ve Hades Kerbecs sahanın dışını boyladı. Galaxy çok hızlı bir şekilde 1-0 öne geçti. İkinci tur. Oo, zıplamaya falan başladı. Neler oluyor inanamıyorum. Bu turda <laughs> beraberlik geldi ama gerçekten mükemmel bir kapışma oldu. Az daha Hades Kerbex'i yeniyordu yani. Gerçekten sola dönen Pegasus kötü başladı ama çok iyi daha devam ediyor. Üçüncü tur. Burada bir beraberlik daha geliyor. Bir tık benim atışta da biraz zamanlama olarak sıkıntı vardı. Dördüncü tur. Güzel ve Hades Kerbex'i sahanın dışına yolluyor Galaxy Pegasus. Hades, oo, elim acıdı lan. Gerçekten demiri sağlam ediyormuş yani. Sağlam hasar veriyormuş. Hades Kerbex'i de yeniyor. Gerçekten inanılmaz bir şekilde ilerliyor yani. Şu iki Beyblade'e kaybedip bunlara karşı kazanmak garip bir psikoloji, garip bir performans gösterisi. Neyse, güzel. Bu galibiyet serimiz bozulmasın benim adıma. Tek istediğim şey bu yani. 8. karşılaşma Twisted Tempo'ya karşı. Birinci tur. Sağlam vuruş. Sağlam bir vuruş daha. Ve Twisted Tempo'yu sahanın dışına yolluyor. Gerçekten. Yani bu Beyblade iyice açtı kendini. Twisted Tempo'yu sahanın dışına yollamak her yiğidin harcı değildir. 1-0 öne geçiyor. İkinci tur.
Güzel geldi ama bu sefer kendisi sahanın dışını boyladı. Skor 1-1 oldu. Üçüncü tur. Sağlam geliyor ama çok hırçın geliyor. Çok sağlam kapışıyor. Çok sağlam vuruşlar yaptı. Saha zaten yerinde oynadı yine gördüğünüz gibi. Ama sanırım bu tur puan alamayacak. Twisted Tempo bu galibiyet serisine dur diyen Beyblade olacak sanırım. Evet, artık yalpalamaya başladı. Kaybetmek üzere. Sola döndüğü için biraz daha uzatıyor şeyini. Gerçekten yeni uyandığım için konuşamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Zaten videonun başında sesim falan da daha yeni yeni açılıyordu. Twisted Tempo kazanıyor burada. Kazananlara 3. bir Beyblade daha gidiyor 5 tur sonra. Galaxy Pegasus ise maalesef galibiyet serisini kaybetti. Ama bir ikili üçlü galibiyet serisi daha yaparak videoyu çok güzel bir şekilde tamamlayabilir bence. Sıradaki karşılaşma Phantom Orion'a karşı. Birinci tur. Çok sağlam bir vuruş ama maalesef bir önceki turda, yani tam olarak bir önceki tur değil ama önceki turlarda benzer bir pozisyonda puanı Galaxy Pegasus'a vermiştim. Burada da Phantom Orion birkaç saniye sonra, birkaç saniye değil de yani gözle görülür şekilde daha sonra sahanın dışına çıktığı için burada puanı Phantom Orion'a veriyorum ve skor 1-0. İkinci tur. Sağlam saldırıyor. Bir önceki turda sağlam saldırıyordu bu arada. Ama bir şanssızlığa kurban gitti diyebiliriz. Şimdi güzel bir vuruş. Bariyerler yine Galaxy Pegasus'un aleyhine pardon. Ve Phantom Orion kazananlar kulübüne gidiyor. 2 puan daha, 2-0'lık. Daha konuşamıyorum gerçekten. Pardon. 2-0'lık skorla kazananlar tarafına o da gitti. Şimdi artık son bir karşılaşma var normal olarak. Bir de ondan sonra bonus karşılaşması var. Bakalım Galaxy Pegasus benim tahminimi bozabilecek mi göreceğiz. 10. karşılaşmaya geldik. 10. karşılaşma Galaxy Pegasus'la Big Bang Pegasus arasında. Bakalım kendi üst evrimini sola dönerek yenebilecek mi göreceğiz. Birinci tur. İlk turda hızlı bir beraberlik geldi. İkinci tur. Galaxy Pegasus çok sağlam saldırıyor. Ve 1-0. Oha lan, çok parlak oldu ekran. Arada bizim videolarda da böyle bir şey var yani. Arada böyle olur yani bu. Adettendir. 1-0 Galaxy Pegasus önde. Üçüncü tur.
Sağlam saldırıyor ama sahanın dışına atmaya yetmedi gücü. Big Bang Pegasus çok sağlam, çok dayanıklı görünüyor. Parlaklığı biraz daha düşürüyorum. Evet, bu iyidir sanırım. Hangisi kazanacak lan? İkisi de çok hızlı, hızını kaybetti ama Big Bang Pegasus ve performans ucunun da avantajı var. Skor 1-1 oldu. Dördüncü tur. Sağlam. Sağlam. Çok iyi. Big Bang Pegasus. Arkadaşlar tripoda vurmam lazımdı. Big Bang Pegasus çünkü dövüyordu tripodu yani. O şekilde alabildim. Kusura bakmayın. Big Bang Pegasus sahanın dışını boyladı ve benim tahminim de burada yanlış oldu arkadaşlar. Çünkü ben 5 demiştim. 6 tane kazandı. Güzel. 10 karşılaşmada 10 rakibine karşı 6 puan aldı ki bence yani Fireblaze'de ve Sagittario ile bir daha kapıştırsak mesela bence Galaxy Pegasus kazanır onları da. Ben burada 6 değil de 8 olarak görüyorum diyebilirim. Tabi Hades'le kapıştırsak belki kaybeder vesaire. Oralara girmeye gerek yok. Şimdi artık son karşılaşma olan kendisine karşı olan kapışmaya geçebiliriz arkadaşlar. Bir tanesi sağa dönecek. Bir de sola dönecek ve sanırım aynen sola dönen puanı aldı. Nereden anladın diyeceksiniz? Demir boyasından. Sağ dönenin demir boyası çok daha yeni ve skor 1-0 oldu arkadaşlar. İkinci tur. İkisi de birbirinden hız çalıyor. Daha parlak olan sağa dönen, daha soluk olan sola dönen ve sağa dönen aldı puanı. Skor 1-1. Üçüncü tur. Evet, ikisi de yalpalıyor ve sağa dönen, gerçekten burada atmalar biraz zordu ama elimden geldiğince iyisini yapmaya çalıştım. Sağa dönen aldı puanı. Toplamda 6 galibiyet, 5 mağlubiyet aldı 11 kapışmada. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. İstenen bir videoydu sola dönen Pegasus videosu. Sola dönen Galaxy Pegasus videosu pardon. Ben de yaptım. Bugün çekiyorum. Şimdi birazdan editlerim ve bugün de atacağım mecburen. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. İzlerken eğlendiyseniz like atıp kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kadar. Bitti. Görüşürüz. Bay bay.